Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz ciddi bir video yapmak istedim. Ben bugün bir kız haterımla görüşeceğim ve beni neden sevmediğini sormak istiyorum ona. Benden neden nefret ediyorsun? Yani ben ne yapmış olabilirim ki?
Hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun.
Neyi hak etmediğimi düşünüyorsun mesela?
Kötüsün. Kötüsün, tamam mı? Kötüsün.
Peki şöyle bir soru sorayım sana. Ne içerik çektiğimi biliyor musun?
İlgilenmiyorum. Reynmen'in yanında hiçsin. Kim boksun şarkı yapıyorsun sen?
Neden? Yani bence zevkler tartışılır yani. Ben de bana göre iyi bir şarkı yaptığımı düşünüyorum ve 100 milyon izlendi. Yani renkler tartışılmaz. Yani olabilir sen sevmemişsin ama yani bana göre de iyi bir şarkıydı.
Reynmen çok iyi. Uf, çok çok güzel.
Olabilir. Ne bileyim. Peki sana şöyle bir soru sorayım. Beni izlemiyorsun. Tamam, anladım. YouTube'dan kimleri izliyorsun mesela YouTuber'lardan?
YouTube pek istemem ben. Genellikle Netflix'ten izliyorum. Ama bazen Berkcan, Paspas TV özellikle favorim. Reynmen, Ali Biçim, Mesutcan, Kafalar, Danla, Duygu Özaslan. Daha çok fazla yani vaktim yok burada, sayamıyorum.
<laughs> Bu senin YouTube izlememiş halin mi yani şimdi? Instagram'da bir fotoğrafının altına yazmışsın ki görünce midem bulanıyor.
Evet.
Suratımı görünce midem bulanıyor.
Evet, haklısın.
Şimdi de bulanıyor mu?
Yani ben öyle demek istememiştim.
Şimdi de kusmayacaksan o zaman leğeni alayım bak.
Yok.
Peki şöyle diyelim.
Evet.
Ben şimdi senin fotoğrafın altına öyle bir şey yazsam sen ne düşünürdün benim hakkımda?
Ben sen öyle değiliz. Sen ünlüsün. <laughs>
Peki senin aklında benimle ilgili bir soru kaldı mı peki?
Yo, ama hiçbir zaman böyle hissetmemiştim. Bana çok iyi hissettirdin Enes. Ama yine kötüsün.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben de farklı bir video çekmek istedim. Bildiğiniz gibi benim her günüm bir gelişim günü. Yani her seferinde kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.